Kıymetli davetliler, bu iki güzel insan Yağmur ve Ferhan'ın düğün merasimlerine hoş geldiniz. Bu güzel güne sebebiyet veren Doğan ve Biten ailelerini bizler Büyük seksen altı ailesinin düğüne gelebilen temsilcileri olarak gönülden tebrik ederiz. Gelin hanıma ve damat beye ömür boyu mutluluklar dileriz. Allah mutluluklarını kaim, sevgilerini daim eylesin.
Amin.
Biliyor musunuz iki güzel insan, ya iyi ki de evlendiniz. Şu koronanın üzerimizdeki tembellik tozunu burada halayla sayenizde attık vallahi. Gerçekten güzel insanlar, şunlara bir bakar mısınız ya? Kader yazmış, buluşmuşlar. Bakışmışlar birbirine. Tatlı tatlı gülüşmüşler, yakışmışlar birbirine. Evet güzel insanlar, biz seksen altılı olarak gelin ve damadımıza bir hediyemiz olacak. Hediyeyi vermek üzere Recep Aslan'ı buraya davet ediyorum.
Değerli gazimizin bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu güzel konuşmalar üzerine de sözü fazla uzatmayacağım. Eğlence kaldığı yerden devam etsin. Biz bin dokuz yüz seksen altılı asbaylar olarak devrelerimizin hep mutlu günlerinde bir arada oluyoruz. Tabii bir arada olurken de geleneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Bu arada tüm devrelerimizi de sahneye alıyorum. Günün en güzel hatırası olsun. Manevi değerleri var Türk milletinin. Bunlardan birisi Kur'an, diğeri bayraktır. Biz bu düğünlerde gelin ve damata Kur'an ve bayrak hediye ediyoruz. Ayrıca bugün mahsus özel bir hediyemiz daha var. Onu verirken söyleyeceğim. İnşallah bayrağımızı kendileri ve çocukları dalgalandırır. Ebediyeten e, Cumhuriyetimiz hep daim kalır. Bayrağımızı öperek damat bey'e teslim ediyorum. Tabi gelin hanımın veya damat beyin anne babası da katılabilir aramıza, buyursunlar. Arkadaşlar şöyle geniş alalım. Operatörlerin işi kolaylaşsın. Tamam. Oldu, tamam. Ali Buyurun. Damat beyin anne babası, gelin hanım anne babası buyurun şuradan lütfen. Şöyle. Kur'an'ımızı da öperek gelin hanıma teslim ediyorum.
Birazdan havuza düşebiliriz hep beraber.
Bu düğünde de talep ve istek üzerine de İstanbul'dan aramızda olan değerli devremiz, bu e, onuru da ona veriyoruz. Devrelerimiz adına tabi bu hediyeler. Burada olan olmayan altı yüz kırk dört devremiz adına şehit olan, vefat eden onların aile çocuklarına Atatürk'ün nutkunu.
Evet sevgili misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Bizim değişmez güneşimiz, olmazsa olmazımız, kurucu liderimiz, başkomutanımız, ebe-, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devamlı çocuklarına okutsun, kendileri okusun. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yılmaz bekçiler olsun diye hem gelinimize hem damatımıza bunu büyük bir coşkuyla, büyük bir içtenlikle hepinizin alkışlarıyla veriyorum. Ve inanıyorum ki kendileri ve kendilerinden doğacak çocukları bu nutka, bu Mustafa Kemal'in ışığına sonsuz derecede sahip çıkacaklar. Ben onlara şahsım adına, seksen altılılar adına güveniyor ve inanıyorum. Mutluluklar diliyorum.